Hocam şimdi bana yeni geçen bir kitap geldi. Ürdünlü bir arkadaş.
Hı.
Mühendis, kabir azabını inkar eden bir kitap yazmış. Ürdünlü arkadaş.
Hı.
Şimdi Ürdünlü arkadaşın yani bir batılıdan etkilenmesi tanıdığım için yani mümkün değil. Bir de şunu düşünelim kıymetli arkadaşlar. Hani dedik ya bir kısım hadisleri inkar eden insanlar var. Hicri kırklı yıllarda şöyle ilginç bir şey söyleyeyim size. Hicri kırklı yıllarda namaz vakitlerini tartışan <laughs> insanlar var ya. Bak Peygamber Aleyhisselam vefat edeli otuz yıl olmuş. Kabir azabını inkar edenler var Hicri kırklı yıllarda. O zaman müsteşrikler var mıydı?
Evet.
Ya müsteşrikler yoktu. Dolayısıyla ben esasında şunu demek istiyorum. Müslümanın yanlış veya doğru üretmiş olduğu şeyi mutlaka bir yerlere yaslamak suretiyle Müslümanları tahkir etmeyelim. Müslüman da üretir. Ama doğru ama yanlış. Dolayısıyla boğmaya çalışmak yerine anlamaya ve ona cevap vermeye çalışmak bize yakışan şeydir.
Hocam şöyle bir ben not, not düştüm. Sizin bu yani üçüncü madde zaten şey diyorsunuz. Hadisleri redde götüren nedenleri de bir Müslümanın, bir ilim adamının esasında düşünmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Şöyle de baksak mı hocam olaya? Şimdi hadisleri, yani hadis külliyatını veya hadis mecmuasını inkar edenlerle, yani şu günümüz insanı için konuşuyorum. Hadisleri kendi ideolojisi veya kendi bir takım böyle nefsani arzular için kullananlar hemen hocam aynı kefeye koymak gerekmez mi? Yani birisi hadis üzerinden ötekileştirmeyi sağlayarak esasında hani kullandığı hadisleri kendi yorumlayarak bir takım şeyler yapıyor. Bu tarafta da e, hadis mecmuası. Esasında ikisi de peygamberin e, geliş amacını e, esasında devre dışı bırak, bırakıyor.
Kesinlikle öyle. Evet, tabii tabii.
Aynen katılıyorsunuz değil mi hocam? Evet. Şimdi bir de e, bir dördüncü madde koymuşsunuz hocam. Demiştiniz ki problemleri inkar etmeyelim. Problemlerimiz var.
Benim Türkiye'deki arkadaşlar bakın hadis tartışmalarında dinlediğiniz insanlardan benim bir farkım var. Benim farkım budur. Benim programa bakarsanız kıymetli arkadaşlar on bölüm, on bir bölüm yayınlandı. Ben bazı şeyleri inkar etmiyorum. Yani ben bunu nasıl inkar edebilirim? Tarihin her sürecinde bir kısım rivayetlerle ilgili problemler dile getirilmiş. Biz istiyoruz ki bunları yok sayalım ve bunlarla ilgili sorunları dile getiren insanları hemen ehl-i sünnet dairesinin dışına atalım. Ben o yaklaşımda değilim. Ben size az önce de ifade ettim. Bu iki yüz elli rivayet sizin dininizle ilgili olan şeyler değil. Yani gündelik Müslümanlığınızla ilgili olan şeyler değil. Bunların hepsini muhal farz. Yanlış anlamayalım. Muhal farz. Tamamını yok kabul etsek bile senin Müslümanlığından bir şey eksilmez. Kabir azabı rivayetleri yok olsa sen kabre mi girdin? Bununla karşılaştın mı? Yani reddedelim anlamında demiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. İmam Beyhaki'nin İsbat-u Azabil Kabir diye bir kitabı var. Kabir azabını ispat ediyor. dört yüz yirmi tane orada rivayet ortaya koymuş. Öteki adam da kabul etmiyorsa hocam kabir azabı bizim gündelik hayatımıza dokunan bir şey değil. Benim demek istediğim şey.
En azından kabire girenleri bilmeyeceğiz.
Heh, heh, bilmediğimiz bir şey.
<laughs>
Nuzul İsa.
Ama bir kısım rivayetler var ki bakın kıymetli arkadaşlar, bunların doğrudan cevabını verebilecek durumdayız. Bunlar tartışılmaya devam etsin. Şimdi mesela İmam Suyuti dokuz yüz on bir'dir vefatı Hicri hocam, bin beş yüz beş miladi. Mesela o Nüzul-i İsa kitabını yazmıştır. Bu niye yazmıştır bunu? Arkadaşlarımız onu anlamaya çalışsınlar. Bir İmam Suyuti Kahire'de Hazreti İsa'nın nüzulünü ispat etmek için niye bir kitap yazar? O, heh, biz şunu biliyoruz hocam.
Niye ihtiyaç? Demek ki bir ihtiyaç oluşmuş.
Bizim İslam geleneğinde toplumsal sorun olmayan bir meselede bir alim kitap yazmaz. Yani şöyle bir şey yok. İmam Suyuti oturdu, bir kafasından bir problem üretti. Ben buna bir kitap yazayım. Böyle bir şey yok.
İncelenmeyen bir konu var.
Heh.
Mesela bugün öyle yapıyoruz ya. İncelenmeyen bir konu var.
Kesinlikle.
Onunla ilgili bir tez yapalım.
Heh.
Öyle bir öyle bir dünya yok yani.
Tabii. O sorunun, yani kitapta ele aldığı sorunun bir karşılığı, toplumsal problemi var. Ona cevap üretmek için bunu yazıyor. Ama demek ki bu problemi hocam çözememişler. Yani kabir azabını çözmüş olsalardı, üç tane ayet bu merkezde kullanılıyor tartışmalarda.
Hı?
Öteki adam zaten hadislere bir kıymet vermediği için onun için hiçbir değeri yok. Ama benim diyeceğim şey şu, bu rivayetler tartışılmaya devam etsin sevgili hocam. Arkadaşlar bakın, ben size bir her zaman yaptığım bir şeyi yapacağım şimdi. Bizim Şuayb Arnavut diye bir hocamız vardı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Dünyanın, yani bizim en azından şu elli yılda yaşayan en büyük hadisçiydi. üç yüz yirmi cilt kitap bıraktı geriye arkadaşlar. Beni şu kamera çekiyor herhalde, ona döneyim.
Üç.
Geriye üç yüz yirmi cilt kitap bıraktı hocamız. Ben onun öğrencisiyim. Hocadan bir buçuk yıl öğrencilik yaptım hocaya. Hoca bir gün bana dedi ki bizim amel edilebilir durumdaki sahih ve hasen olan hadislerin sayısı yirmi yirmi beş bin civarında. Arkadaşlar lütfen burayı dikkatli dinleyelim. Bizim amel edilebilir durumdaki sahih ve hasen seviyesindeki hadislerin sayısı yirmi yirmi beş bin civarındadır dedi. Biz yirmi beş bini esas alalım şimdi. Hoca dedi ki Allah bana uzun ömür verirse dedi, tabi yetmedi ömrüm, ben bunları dedi bir kitap olarak bir araya getireceğim, ansiklopedi yapacağım. Bir parantez açıyorum şimdi. Ben hocamız rahmetli olduktan sonra onun kütüphanesini hocam Diyanet'e getirdim.
Elhamdülillah.
Yani böyle Türkiye'de bunun örneği de yoktur. Zannetmiyorum. Yani yurt dışında bir yabancının vefat edecek kütüphanesi bizim ülkemize getirilecek. Tabi hocamız Allah rahmet eylesin beni çok severdi. Çocuklar beni evlatları gibi görürlerdi. Aileden biri gibi. Hocamız vefat edince bana dediler sen nereye gidersen oraya vereceğiz kütüphaneyi. Ben de hiç düşünmeden <laughs> Diyanet olsun dedim.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Amin. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımızda o kitaplar hepsi var. yüz yetmiş iki raf idi oradan getirirken. Şimdi diyeceğim şey, hocanın arkadaşlar sözünü anlatıyorum. yirmi yirmi beş bini biz yirmi beş bini ölçü alalım. Şimdi bu masanın üzerinde yirmi beş bin hadis olduğunu düşünelim. Tabi bunlar mükerrerlerle birlikte, tekrar edenlerle birlikte. Arkadaşlar bu masanın üzerinde bu tartışılan, çağlar boyunca tartışılan iki yüz elli rivayet bu masada, buranın hepsinin yirmi beş bin hadis olduğunu düşünüyoruz ya. Bu masanın üzerinde ne kadar bir yer işgal eder?
Küçük küçük bir yer.
Şu kalemi Koyduğum yeri farz edelim. Burayı. Problem ne biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim?
Oraya, oraya odaklanmamız.
Sen buradan bakarsan, bak bu kalemin oradan bakarsan bütün alanı flu görürsün.
<laughs>
Bulutlu görürsün. Ama bir de oradan bakarsan masanın ucundan belki burayı gözün görmez bile ya.
Tabii.
Biz o yüzden bakışımızı düzeltmemiz lazım.
Nerede durduğumuz önemli hocam.
Ha, bir daha dönüyorum başa. Bu iki yüz elli hadisin tamamı mevzu olsa diyelim ki öyle demiyorum ben. Öyle olsa bile geriye kalan hocam, matematiğim biraz zayıftır benim.
yirmi dört bin, yirmi dört bin yedi yüz elli.
Bir, yedi yüz elli rivayet kalıyor.
<laughs>
Bunlar sana Müslümanlık olarak yeter. Ki bunların önemli bir kısmını da hocam tartışmaya devam etsin dedik. Önemli bir kısmı da hocam bizim bunlara cevaplarımız var. Bizim Allah'a hamdolsun. Yani bizim bu dinimizden Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın mirasına savunamayacak bir şeyimiz yok. Mesela dillerini doğallıklar bir örnek vereyim hocam. Senin başka soruların var ama.
Yok tam, tam hocam şu anda oraya geldik.
Ona mı geldim? O zaman
Yani tartışma alanı dışındaki rivayetler, tartışma konusu olan rivayetlerin alanı.
bir örnek vereyim o zaman.
Alanı.
Mesela idrar rivayeti. Hatırlarsınız kıymetli kardeşlerim. İdrar rivayetini makaraya alıyorlar, alay ediyorlar, gülüyorlar işte. Şöyle böyle yapıyorlar. Ya bir kere şunu düşünmemiz lazım. Peygamber Aleyhisselam bu bilgi eksikliğinden kaynaklı. Bunu anlatan arkadaşlarımızın da, cevap veren arkadaşlarımızın da donanımının eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselam hocam bizim geleneksel tıp dediğimiz, geleneksel tıp yani şifalı bitkilerle tedavi olarak tanımladığımız Peygamberimiz uygulamış olduğu tedavi yöntemleri kırk üç tanedir hocam. Peygamber Aleyhisselam'ın tıbbi nebevi diye isimlendirilen uygulamış olduğu tedavi yöntemleri kırk üç tanedir. Ne? Mesela çörek otunu tavsiye etmiş Peygamberimiz. Balı tavsiye etmiş. İşte ahsen-i ma tedavi etün bi el keyyu, en güzel tedavi yöntemi dağlamaktır demiş. Ondan sonra başka ne var hocam? İsmiti Hazreti Peygamber tarif etmiş. Hacamatı tarif etmiş. Misvak kullanmayı arkadaşlar Peygamber Aleyhisselam tavsiye etmiş. Bakın misvak kullanmayı dedi. Bu bize neyi gösterdi? Bunların hiçbir tanesi Peygamberimizin sıfırdan icat ettiği şeyler değil sevgili hocam. Bu idrar rivayetini özel olarak değineceğim birazdan. Bu idrar olayı rivayeti de Peygamberimizin icat ettiği bir şey değil. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam yaşamış olduğu coğrafyanın insanı olduğu için o coğrafyanın sunmuş olduğu tedavi yöntemlerini Peygamberimiz uygulamıştır. Yapmış olduğu bir şey vardır Peygamberimiz. Bu uygulama yöntemlerini şeriat çizgisine getirmektir. Şeriata uygun olma şart. Yani mesela bir sihirbaza gidip tedavi olmayı kesinlikle Peygamber Aleyhisselam küfre girmek olarak tanımlıyor mesela. Ama ne diyorum ben? Bu kırk üç tanenin hepsinin öncesi var. Masebakı var. Yani şöyle düşünmeyin kıymetli kardeşlerim. Hacamatı Peygamberimiz icat etti. Böyle bir şey yok. Hadis kitaplarına baktığımız zaman Bunlar rivayet eden sahabenin Peygamber Aleyhisselam'ın hiç kimsenin bilmediği çok yeni bir şey rivayet ettiği bir izlenim yok.
İzlenim yok yani.
Böyle bir ifade kullanmazlar.
Hı.
Yani Peygamber Aleyhisselam zamanında şu oldu, bu bitti. Hatta biz şunu biliyoruz. Hazreti Peygamber'in son dönemleri çok ağır geçmiştir hastalık olarak. Değil mi? Hazreti Ayşe validemiz ne diyor? Buhari'de Peygamberimizi hani bir kere bir mescide gelme olayı var Peygamberimizin. Evden çıkamıyor, camdan bakamıyor. Bir kere bakışı var. Ashab-ı kiram kendini kaybediyor. Yani düşünsenize peygamberi görme arzusu.
Yani evet.
Ne diyor Hazreti Ayşe annemiz? Peygamber Aleyhisselam kollarına girip diyor, bir tanesi Hazreti Ali kollarına girip sürükleyerek getirdiler Peygamberimiz. Hocam ayakların üzerinde bile duramıyor Peygamberimiz. Şimdi burada anlatacağım şey şu. Peygamber Aleyhisselam mesela leğene oturtuyorlar hocam. Peygamberimizin başından o kadar ateşi var ki soğuk sular döküyorlar. Sonra yanında ikinci bir leğen var. Peygamber onu alıyorlar. Öyle suda bizdeki gibi açıyor musluğu akma olayı yok. İkinci leğene oturtuyorlar. O leğendeki suyu bir daha döküyorlar Peygamberimize. Böyle dönüşüm yapıyorlar. Yani hakikaten zor dönemidir Peygamberimizin bu son dönemi. Ve Hazreti Ayşe validemizin dediği nedir? Peygamber Aleyhisselam bu son döneminde diyor, tedavi ettirmek için diyor her taraftan doktorlar, tabipler getirdik. Tabip ifadesini kullanıyor. Tabipler getirdik ve biz diyor, ben diyor hep onlara baktım diyor. Bendeki diyor şu andaki bu tıp bilgisi odur diyor. Hazreti Ayşe çok zeki bir bayan. Hep onları kapmış hocam. Çünkü yaşadığı sürece de ümmete tabibelik yapmış Hazreti Ayşe annemiz. Oradan öğrendiği bilgiler ve diğer bilgilerle birlikte. Şimdi diyeceğim şey şu, bunların hepsinin öncesi var. Sünnet olmak da dahil olmak üzere. Şimdi dolayısıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı yaşamış olduğu coğrafyanın insanı olarak değerlendirirsek esasında problemi kendiliğinden çözmüş oluruz. Mesela bu idrar olayında alay ediyorlar. Diyorlar ki işte deve idrarıyla tedavi olabilir mi insan? Şöyle niye düşünmüyoruz? Peygamberimizin yaşamış olduğu, Hasan Heykel'in söylemiş olduğu bir söz var. Peygamberimizin yaşamış olduğu dönemde bilimsel olarak yaprak bile kımıldamazdı diyor. Yani Peygamberimizin yaşamış olduğu dönemde hani biz bir bir şey icat edelim, bir şey uygula, böyle bir şey yok. Peygamberimizin yaşamış olduğu dönemde şifalı bitkilerle o tedavi, tabii tıp dediğimiz uygulama var. Bütün yapılan iş budur. Şimdi insanların yakalanmış oldukları bazı rahatsızlıklarda son çare olarak idrar içiliyor ise arkadaşlar, idrar içiliyor ise ve Hazreti Peygamber'i ziyarete gelen bu Uraniler diye adamlar, kabile ismi, bunlar da bu karınları şişmiş, her taraftan çıbanlar çıkmış. Peygamber Aleyhisselam'a demişler ki biz buna tedavi olarak bunu uyguluyoruz. Siz şimdi kendinizi Peygamber Aleyhisselam zamanına götürün. Diyorsunuz ki idrar necis. Siz devletin başkanısınız. Bizim fıkıh kitaplarında necasetle tedavi zaruret durumlarında cevaz veriliyor. Bizim fıkıh kitaplarında bile. Sen şimdi düşün, devletin başkanısın. Adamlar gelmiş, karınları şişmiş, patlayacaklar, her taraflarından çıban çıkmış. Diyorlar ki size tabii tıpçılar, şifalı bitkileri uygulayanlar, bunun ilacı bu, biz bunu yapıyoruz. Sen ne yaparsın? Bunlar ölüme mi gönderirsin?
Elindeki imkanlar bu. Hani dükkan var da biz mi vermedik, açmadık, satmadık. Elindeki imkanlar bu.
Hı hı.
Sonra onlar gönderiyor Peygamber Aleyhisselam o çobanın yanında içiyorlar sütten, mütten neyse iyileşiyorlar. Tabii biz şunu bilmiyoruz. O adamların bu rahatsızlığı bu deve idrarını içmekten mi düzeldi yoksa başka bir şeydi. Bunu da hani tetkik etme imkanımız yok. Ama biz şunu biliyoruz. Cahiliye döneminde, İslam öncesinde insanların karınları şişen insanlar için şiirler var hocam ya. Cahiliye şiirleri var. Diyor ki biz hastalarımız olduğu zaman diyor develerin idrarını tencerelere koyup kaynatıp hastalarımıza içirirdik diyor. Şiirler de geçiyor. Dolayısıyla olayı bu çerçevede o gün imkanları çerçevesinde değerlendirdiğimiz zaman esasında bir sorun olmadığını hepimiz anlarız. Yani buradan şuna gitmeyelim. İşte idrar necis, bir peygamber nasıl bunu tavsiye etmişti? Tamam necis ama unutmayın ki Peygamber Aleyhisselam bir çaresizlik durumundan bahsediyoruz. Burada yapacak olduğu başka bir çözüm yolu yoksa, bir de o adamlar peygamber o doktorların tedavi yöntemini tavsiye etmemiş olsaydı, o adamlar da ölmüş olsaydı ne olacaktı?
Evet.
Bunlar hiç kimse hesap etmiyor.
Evet.
Günümüz imkanlarından hocam bak yapılan hata şu. Günümüz imkanlarıyla oraya arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselam anlamak istiyorsanız, Peygamber Aleyhisselam hadislerini çözmek istiyorsanız kendinizi bir kere kesinlikle oraya götürmeniz lazım.
Oraya.
Sen şimdi kendini o döneme taşımazsan, oturduk biz buraya hocam, içtik olan çok yanlış, heh, çok güzel ifade ettiniz ya.
Biz peygamberi buraya getirmeye çalışıyoruz.
Hazreti Peygamber'i buraya getirmeye çalışıyoruz. Doğru bir şey değil. Esasında kendimizi biz hocam Hazreti Peygamber dönemine taşıyabilsek, benim görebildiğim kadarıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı daha iyi, daha fazla seviyor insan.